Merhaba Hacı CR izleyicileri. Bugünkü videomuzda büyülü sandıktan çıkan kartlarla oynayacağız arkadaşlar. Hemen sandık anahtarı kullanacağım bir tane. Büyülü sandığımızdan bakalım hangi kartlar çıkacak. Vay, Joker çıkacak. Joker çıkacaksa bir kart eksiyiz arkadaşlar. Şimdi 6 tane kart çıkacak çünkü. 2 kart eksiyiz pardon. Onları da sonra doldurabiliriz bence ama. Şimdi Tesla geldi. İlk kart olarak. Sonra kar topu. Tamam. Büyümüz var en azından. Minyonlar. Güzel. Buz golemi. Evet, gayet hızlı bir deste oluşuyor bizim için. Binici. Atak kartımız da gayet uygun oldu. Bir de yavru ejderha. Çok uygun bir deste oldu arkadaşlar. Hemen bu desteği kullanıma geçirelim. Şu kartlarla. Evet arkadaşlar, kartları yerine koyduk. Ama iki tane boşluğumuz var görüyorsunuz ki onları şu şekilde halledeceğiz. Burada bir rastgele deste yapacağız ve şu iki kısımda bulunan kartları alacağız. Bir tanesinin de efsanevi olmasını istiyorum açıkçası, biliyor musunuz? Çünkü bir tane efsanevi şey çıktı, tamam. Şu iki kartı alacağız arkadaşlar. Bu şekilde destemizi tamamladık arkadaşlar. Maçlara geçelim. Bu sandıklar arkadaşlar normalde tam biz de bol şans diyelim. Biliyorsunuz büyülü sandıklar biraz değersiz sandıklar. Çok bir şey çıkmıyor içinden. Şöyle prensesle başlayalım. Elit Joker çıktı aslında. Elit Joker diyorum ya. Ağzımız alışmış arkadaşlar bu elitler geldiğinden bu yana. Efsanevi Joker çıktı. O iyi oldu tabi. Ama tabi efsanevi çıkmadı. Yine maksimum kartlarımız mesela benim yavru ejderha maksimum. Onlar için de aslında çıktıkça iyi oluyor. Nereye atıyorsun abicim? Onların da arkadaşlar 50 Joker kart karşılıkları geliyor. Ben 6 ay boyunca aslında hiç max yapmayacağım kartlarımı arkadaşlar. Bu şeye. Anca biliyorsunuz 6 ay sonra liglere gelecek 15 seviye. O zaman basacağım. Tabii ki de orada Tesla bakmayacaktı. Biz de ne attık? Buz golemi. Rakip bize ilginç bir emoji attı. Oraya arkadaşlar en mantıklı cevap minyonlar olacaktır. Ama kar topu gibi bir desteğe de ihtiyacımız olacak. Aynen.
Cuk oturdu biliyor musunuz? Müthiş oldu. Vay be. Biz de izleyen biri varmış. Biz de öpücük atalım. Hemen prenses deneyelim arkadaşlar. Destemizde hem binici var hem de prenses var. Evet, rakip büyülü okçuyu fail attı. Şimdi biz de biniciyle saldıracağız. Tabii ki de cehennem kulesi var. Ya, felaket kulesi daha doğrusu. Yok, onunla savunmayı tercih etmedi. Şöyle tuttuk mu elektro ucundan kaçtı arkadaşlar. Olur öyle. Tesla atmak zorunda kaldım. Büyülü okçu deneseydi çok komik olurdu ya. Tesla kapanıyor ya. Ama yapmadı öyle bir şey. Yani bu sefer büyülü okçuyu doğru attı ama arkadaşlar biz daha fazla vuruyoruz. Prensesle daha fazla vurmuş oluyoruz ama tabii o da bir kısmı çıkarmış oluyor. Hasarın bir kısmını çıkarmış oluyor. Zehir atalım. Elimizde aslında bizim de hasar verebileceğimiz çok kart var. Zehrimiz var. Prenses var. Yavru ejderha var. Tam ucundan hallettik. Şöyle bu tarafa doğru test atacağım. Evet. Şurada yavru ejderha atacağım çünkü deneyebilir. Evet. Çok güzel tutturduk. Tamam, oraya binici. Prensesi çok ilginç bir amaç için kullanacağım ama elektroyu öldürürsek güzel olur. Tamam. Şimdi de deneyebilir ama artık geçti gibi hissediyorum. Şöyle test atalım. Aynen. Büyülü okçuyu da alacağım. Yine arkadaşlar adam nerelere nerelere <laughs> dilim dönmedi. Nerelere nerelere fıçı attı. Zehri keşke tuttursaydık, bir tane vur. Çok güzel. Şunu şöyle atalım. Dikkat ediyorum arkadaşlar özellikle. Bunu da böyle. Dünkü maçı hatırlıyorsanız arkadaşlar fail atmıştık. Büyülü okçular kulemizi delmişti, öyle söylemiştik. Neyse, bir tane daha zehir döndürelim. Ve maç bitsin ya. Riskli şimdi bu adama karşı oynamak. Şöyle buz golemi. Aslında öyle atmak tehlikeli ya. Buradan da bunu öğrendik arkadaşlar. Buz golemini tam şuradan atmayalım bundan sonra. Hadi zehir. Son anda. Uy, heyecanlı oldu. O buz golemini oradan atmayalım. Oradan da çünkü büyülü okçu hasarı yiyebiliyoruz. Sıkıntı oluyormuş. Onu öğrendik. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim.
Vay, rakipteki flamayı gördünüz mü arkadaşlar? Ondan ben de alacağım. Daha almadım sadece. Zaten bende bir sürü taş var. Harcayacağım tabii ki de. Flamalar için. Şöyle güzel bir zehir. Hatta rakip daha da değer kattı. Ardından minyonlar atacağım yoksa vurur o. Bir tık geriden de attım ki havai fişekçi son çıkarmasın. Mini Pekka'da heveyi kursağın, ne diyorum ya, hevesi kursağında kaldı Mini Pekka'nın. Video sırasında bazı şeyler dilim dönmüyor. Rakibi şaşırtalım şimdi, bir prenses atalım. Yine dönmedi arkadaşlar. Prenses atalım. Tamam. Ben buz golemi atmayı tercih ettim. Arkasında binici de atacağım şimdi. Kartopu da atabilirdim. Öyle düşünmüş olabilirsiniz. Aslında prensesi yaşatmış olurduk. Daha mantıklı olurdu ama. Şimdi yavru ejderha atalım. Oraya bir kartopu da atacağız. Yoksa vuracak o. Tamam. Fişekçisini koruma gibi bir derdi de yok arkadaşım. Sorun çıkarmıyor bizim için. Şimdi kartopunu döndürürsek bu sefer mızraklı goblinleri atabilirim. Yine prensesime atarsa. Oo, rakip iddialı geliyor. <laughs> Flamasının hakkını verecek şimdi bize. Öyle söyleyelim. Buz golemi atalım. Tesla hasarı açısından aslında bizim için işe yarar ya. Bir de zehir atacağım. Her türlü desteklemesine karşılık. Prenses saçma oldu ama. Hasar çıkarsın yeter. Yani devi savunsun, kraliyet devini. Biz önünü biniciyle halledelim. Buz golemi koru bakalım prensesimizi. Allah, oklar gelecek değil mi? Tüh. Kötü oldu biraz arkadaşlar. Onu maalesef hesap edemedik. Evrimlisi geldi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ona kartopu atacağız çünkü başka çaremiz yok. Sonra yavru ejderha. Ama çok zor savunacağız. Yani bundan başka da çaremiz yoktu açıkçası. Şimdi evrimli kraliyet devini bayağı zor savunuyoruz bu arada. Ona biraz dikkat etmemiz lazım.
Tam savunmuşuz. Tesla'yı da hep güzel atıyor aslında ya. Bir kere kaçırsa bizim bayağı işimize gelecek. Şimdi evrimlisi var Kraliyet Devi'nin. O bayağı canımızı yakacak. Hemen zehir atalım da. Aynen geldi. Şöyle ikincisini döndürmeye çalışsak. İmkansız mı? Yok, bir tane hasar alacağız arkadaşlar. Canı da azalmadı daha biliyorsunuz ki evrimli Kraliyet Devi'nin. <laughs> Binici biraz geç oldu ama. Olur öyle diyelim. Bu maçı kazanabilir miyiz acaba ya? Tamam, Tesla bizim için gerekli savunma yapıyor. Şu an tek amacım adam akıllı binici saldırıları yapmak. Tesla'yı kaçırdık zehirde. Kartop da aşırı gereksiz oldu. Rakip de hak ettiğim atağı, pardon, hak ettiğim saldırıyı bana yapıyor arkadaşlar şu an. Hadi dur. Gerek yokmuş. Tüh. Prenses çok gerizekalıcı <laughs> oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Ağzımdan kaçtı. Hemen zehir. Dönme oraya da be. Bir kere dönme ya. Oklar atacak maalesef. Kartopunu da atamadın değil mi? Atmışım, tamam. Tüh ya. Aslında çok yakın oldu. Neyse biz de kalp atalım. Bilmiyorum, biraz daha iyi oynasaydık kazanabilirdik belki ama <laughs> neyse, bu şekilde oldu video. Ha, şu flamayı da alalım. Ben 2 tane alacağım bu arada, galiba söylemiştim ama. Şimdi bunları almadan geçmeyelim. 200. Yani bu 200 taş bana başka şeyleri de hatırlatıyor ama. Evet. Ciklet paketi gibi flama paketi var bu oyununda. Evet, açıyoruz, içinden çıkıyor. Şimdi ben Barbar'ınkini de çok beğendim. Yani böyle kaslı. Onu da alacağım. Bu arada bu kadar taş 2800'dü. Şu an 2400'e düşecektir de. Ustalıklardan kastım arkadaşlar 7x geldi biliyorsunuz ki.
7x'e beraber şurada ustalık destesi yapıyorum arkadaşlar. Bitmeye yakın 8 tane kart. Şu an bunlar tabi. Bunları da bir deste yapıyorum. Ardından 7 katta oynuyorum. Hızlıca ustalık geliyor. Böyle bayağı taş ve altın kazandım. Bu şekilde videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir. Yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşlerinizi belirtmek amacıyla. Abone de olursanız düzenli olarak videolarımı takip edebilirsiniz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Tekrardan görüşmek üzere.